Görünüşü fasulyeye benzeyen ancak tat olarak tamamen farklı olan barbunya, İtalya, İspanya, Türkiye ve Yunanistan'da çokça tüketilmektedir. Lif bakımından zengin olan bu besinin bir porsiyonu vücudun ihtiyaç duyduğu protein oranının yaklaşık %50'sini karşılamaktadır. Bununla birlikte vücudumuza inanılmaz faydalar sağlamaktadır. Barbunya hangi hastalıklara iyi gelir? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Barbunyanın faydaları nelerdir? Barbunya kilo vermenize yardımcı olur. Yüksek çözünür lif oranına sahip olan barbunya tüketimi sonrasında yeme isteğini azaltarak doygunluk hissi uyandırır. Böylece istenilen kiloya ulaşmanıza aç kalmadan erişebilmenize yardımcı olmaktadır. Daha sağlıklı bir sinir sistemi için barbunya. Barbunyanın besin içeriğinde oldukça yüksek miktarda folat bulunmaktadır. Yaklaşık bir fincan barbunya günlük tüketilmesi gereken folatın tümünü karşılamaktadır. Folat eksikliği Alzheimer gibi birçok hastalığın temel sebepleri arasında gösterilmektedir. Barbunya ile bu gibi bilişsel sorunların azalmasına yardımcı olabilirsiniz. Barbunya sindirim sistemi için oldukça faydalıdır. Diyet lifi oranı oldukça yüksek olan barbunyanın bir fincanında yaklaşık 8 gram lif bulunmaktadır. Normal bir insanın günlük tüketmesi gereken lif miktarı 25 gram ile 40 gram arasındadır. Barbunya barındırdığı lif sayesinde bağırsak hareketlerine destek olarak kabızlık gibi problemleri önlemektedir. Barbunya kalp ve damar sağlığı için çok faydalıdır. İçeriği omega 3 yağ asitleri açısından oldukça zengindir. Bu sayede kalp ve damar sağlığına etki eder. Bulundurduğu potasyum sayesinde iltihap önleyici ve antioksidan özellikleri taşımaktadır. Barbunya diyabete iyi gelir. Barbunya sindirimi uzun süren besinlerden biridir. Bu sayede şeker ve karbonhidrat barbunya tüketildikten sonra oldukça yavaş sindirilmektedir. Bu durum insülin dengesinin korunması anlamına gelir. Diyabet hastaları için kan şekerini yönlendirmek oldukça önemlidir. Barbunya da bu yolda size yardımcı olur. Barbunya cilt sağlığı için ideal bir besindir. İçeriğindeki bileşenler sayesinde hem tüketilerek hem de maskeleri yapılarak kullanılabilir. Cilt lekelerini yok eder, cilde parlaklık verir, sivilcelere iyi gelir ve tırnakları besler. Barbunya kanserle mücadele eder. Yapılan son araştırmalara göre barbunyada bulunan selenyum serbest radikallerin oluşumunu en aza indirmektedir. Bununla birlikte hücre değişimine son vermekte ve kanserli hücrelerin ortaya çıkmasını engellemektedir. Barbunya kas sistemi için oldukça önemlidir. Protein, vücut dokuları ve yapısal kas sistemi için oldukça gerekli bir bileşendir.
Proteinler açısından oldukça zengin olan barbunya, kaslara ve kas güçlenmesine destek olan ideal bir gıdadır. Ayrıca vücut fonksiyonlarına destek olur. Vücudun ihtiyaç duyduğu hormon ve enzimlerin üretiminde yer almaktadır. Bunun yanı sıra barbunyada bulunan B3 vitamini ve B5 vitamini DNA ve sinir lifleri yapısına yardımcı olmaktadır. Barbunya antioksidan zengini bir besindir. İçerisinde bol miktarda manganez bulunur. Bu madde hücrelerin enerji üretmesini sağlarken yaşlanma nedeniyle oluşabilecek fizyolojik durumları azaltmaktadır. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza sağlıklı bir şekilde hazırladığınız barbunyayı ekleyebilir, faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.